Bir hikayem var, bir hikayem bitmedi. Yorgandan yas.
Emanetçi emanetini almadan.
Afyon Döğer'de bulunan ve karbon testleri sonucunda 500 bin ila 1 milyon yıl
Bana doğruyu seçme şansı vermediler Karaoğlan. Eğer verseler...
Geçti o güzel.
İşgaline ait bu. Tamam. Şiir de. Güzel İzmir duman vardır başında. Arzum
Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah.
İnşallah bir programa başlayacağız. Yurt dışında da bizi izleyenler var değil mi? Tamam, Kuveyt'tekiler.
Ne kadar da çok özlemişiz.
Evet, Döğerlere hayırlı akşamlar diliyorum. Allah razı olsun.
Döğerler canlı izliyor. Bir selam gönderirseniz.
Sizleri seviyorum. Siz de sevdiklerinize değer veriyorsanız evde kalın.
Yıkılsın azizim, yıkılsın şu gökyüzü. Mevzu gerçekten döverse.
Bir hikayem var, bir hikayem bitmedi. Yorgandan yastıktan kokusu gitmedi. Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi. Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi. Mutsuzum çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor.